Arkadaşlar bugün böyle bir yere geldik. Çok güzel. İşte burada biraz vakit geçireceğim. Şöyle. Köpek. Bak şurada şey parkı var.
Beni çeker misin?
Tam çekiyorum.
Beni çek, beni çek.
Çekiyor.
Sen ben bundan çekeceğim.
Tamam. Gidiyoruz böyle farklı farklı güzel bir yer aslında. Ama işte yapacak çok bir şey yok. Bakın ne buldum. Ben de sallanacağım. Olmadı saçma. Dönüyoruz da neyse hemen şuradan atlayalım. Biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Burada daha çok konaklama şey varmış. Böyle şey çadırla falan kalabiliyorsun. Çadırla kalmak bir gece 800 TL. Eğlence parkı 1.30'un üstünde olanları alabiliyorlar ve yani 13 yaşı üstünde olanları tek başına alabiliyorlar ama 13 yaşında doldurmazsa da ailesiyle ya da herhangi bir yanında birisi olması lazım. Şöyle konaklama evlerini görüyorsunuz zaten. Hani güzel bir yer. Şöyle sırf yeşillik, ormanlık. İlk defa şu anda boş çekiyorum. Videoyu çok fazla süreli yapamayacağım. Eren kaldı. Ailem de gidiyor. Burada şey giydim. Eğlence parkı normalde yapacaktık. Ama Eren terlik giydi arkadaşlar. Ben sandalet ne denir buna? Sandalet giydim. O yüzden terlik ya da terlik giymemesi gerekmiş. Sandalet giymesi gerekmiş. O yüzden Eren'i almadılar. Eren giremediği için beni de almadılar. Şu güzel çimene bakar mısınız? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle küçücük. Şunlar. Şöyle. Evet. Ağaçlarla dolu bir yerdeyim şu anda. Bu yerin ismini bilmiyorum ama her yerde yazabilir. Bak şu tabelada var. Gösteririm yakından. Şöyle. Arkadaşlar bir kişi için bir gün için iki kişi 800 TL'ymiş. Diğerlerini siz bilmiyorum. Şöyle bir sürü yollara ayrılıyor arkadaşlar. Müthiş bir yer. Sırf yeşilliklerle dolu. Ve arkadaşlar buraya sadece gezmek için gelen kişi sayısı 2 ama kalmak için gelen sayısını bilmiyorum. Ama 2'den fazla. Sincap resmi var ne alakası? Herhalde sincap çadır. Aa, burası sincap çadıra gidiyor. Sincap çadır ne acaba? Duş yerleri var. Duş erkek.
Duş kadın. Burası ne? Hiçbir fikrim yok. Aa, şurada da salıncaklar varmış. Ha, burası bar herhalde. Hemen salıncağa koştum. Beyaz olanı daha çok gözümü çektiği için beyaza girdim. İşte kötü yanı bakın arkadaşlar. Arkada bu olduğu için çok sallanamıyorsun. Ama onun dışında çok güzel. Çok güzel. Evet, içine gireceğim ben çünkü içi boş. Havuzun içi boş lan, girelim mi? Havuzun içi boş arkadaşlar. Böyle. Çok güzel. Şöyle içine girdik şu anda. İki kişilik oturma yerleri, salıncaklar. Ne yürü lan yürü. Ama burası hala sıcak. Ciddiyim, burası çok sıcak. Oo, burası da sıcakmış. Hissediyorsun değil mi? Bak sıcak geliyor. Bak burası da hala sıcak.
Sıcak.
Burada net mangal yakıldı zaten, kömürler falan da var. Şurada da gerçek havuz var. Kornerler. Hemen oturalım bir tane.
Lütfen unutma.
Tamam be. Çok güzel. Bir sürü oturma, gezme alan yerleri var. Bakar mısınız? Şöyle bir sürü çadırlar. Gidelim bir Erenlerin yanına bakalım ne yapıyor. Aa, babam barda oturuyor. Barda biz de oturalım. Hemen gidelim bara.
Pilin az mı?
60.
İyi. Otur oraya. Senin telefonla çekeyim ben.
Şuna basacağım. Zaten başlattım.
Hayır, video değil. Video değil.
Fotoğraf yanında işareti var, fotoğraf işareti. Ona bak.
Tamam.
Sakın videoyu bitirme.
Video.